Gün geldi, Hazreti Musa aleyhisselam ile Cenab-ı Hak mülaki oldular. Yani Allah Azze ve Celle onu huzuruna aldı. Tur Dağı'nda Cenab-ı Hak önüne çıkardı, öyle bir ayarladı ki orada Hazreti Musa'ya geçmişini anlattı. Geçmişini anlattığı yerde görüyoruz bunu. Cenab-ı Hak dedi ki hani o zamanlar erkeklerin katledildiği için annen senin ne yapacağını bilemediğinde biz ona vahyetmiştik. Bu bahsettiğimiz vahiy ilham biçimiyle gelen Cenab-ı Hakk'ın bir beşerle konuşma yöntemlerinden, araçlarından bir tanesi. İlham ile bunu içinde hazır buldu. Cenab-ı Hak ona onu bir tabuta, onu bir kutuya koy ve onu Nil'e bırak. Ona ve bana düşman olan birisi onu alacak. Bunu Allah Azze ve Celle alıp Hazreti Musa Aleyhisselam'ı doğrudan Firavun'un kıyısına baktığı, sarayının bulunduğu yere ulaştırdı. Oradaki görevliler bu ne kutusudur, nedir diye denizden, e, Nil'de gelip önümüze çıkan diye alıp getirdiler. Tabi sadece bu kadarı yetmez. Elbette oradan bir kutuya konulması, getirilmesi, Cenab-ı Hak annesine vaat etti. Dedi ki اِنَّا رَادُّوهُ اِلَيْكِ, biz sana onu geri getireceğiz. وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ, ve onu elçilerden kılacağız. Allah Musa'nın annesi, annesine vaat etti. Musa'nın annesi çocuğunu, bu yeni doğmuş yavrusunu koydu tabutun içerisine, kutu yani, ve bıraktı Nil'in ortasına. Cenab-ı Hakk'ın vaadine güvenerek. Allah Azze ve Celle de o kutuyu o suyun üzerinde ilerletti, ilerletti ve saraya getirdi. Kıssanın bu noktasında şunu e, hatırınızda tutun ki suyun üzerinde bir kutu içerisinde çaresiz bir yavru var. Her türlü en küçük bir sert dalgada, yani e, ters yüz olabilir. Allah Azze ve Celle koruyunca o gelmesi gereken yere geldi. Ama bilahare etrafında orduları, adamları, korumaları, askerleri, ordusuyla Firavun denizin ortasında Allah Azze ve Celle istediği zaman boğuldu. Kıssanın bu iki noktası başıyla sonu arasında dikkat çekicidir ve her ikisi de suyla ilişkilidir. Allah çaresiz bir yavrucağı düşmanın olanca gücüne rağmen koruduğunda suyun üzerinde ilerleterek basit bir kutuda korur.
Allah Azze ve Celle helak edeceği zaman koca ordusuna, büyüklüğüne, tarihte yaptıklarıyla insanlık tarihinde önemli bir medeniyeti, zulüm medeniyeti olsa da önemli bir zulüm medeniyeti kurmuş insanlara ben sizin Rabbinizim, ene rabbukumul a'la, en yüce Rabbinizim diyecek kadar azgın ve taşkın bir kimseyi denizin ortasında boğarak kıssayı, en azından Firavun kıssasını öylece sonlandırdı. Şimdi Cenab-ı Hak dedi ki biz seni kutuda Firavun'un sarayına taşıdık, hem de en çok korkulanın yerine. Aduvun li ve aduvun la. Annesine dedi ki benim de onun da düşmanı onu alacak, oraya ulaştıracağız ama sen merak etme. İnna radduhu ileyki, biz onu sana geri döndüreceğiz. Ve ca'iluhu minel murselin, ve onu elçilerden kılacağız. Müfessirlerden biri diyordu ki Hazreti Musa'nın annesi nasıl bir kadınmış öyle. Cenab-ı Hak kendisine iki vaatte bulundu. O evladını göz göre göre suya bıraktı. Bize Allah Azze ve Celle nice vaatte bulunuyor ve biz hala Cenab-ı Hakk'ın vaatleriyle dünyadaki beklentilerimiz arasında yer yer karar verirken dünyadaki beklentilerimizi önceleyebiliyoruz. Oysa canından bir parçayı bıraktı. Yani o kadar ki sanılmasın hani çok da hani çok çocuğu vardı umurunda değildi öyle bıraktı. Bir anne için bunlar düşünülebilir mi? Cenab-ı Hak dedi ki bırakır bırakmaz daha suya وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا. Musa'nın annesinin gönlü bomboş oldu, fâriga. Bu insanın içinde hissedeceği boş, boşluk ne kadar büyük bir e, travmatik bir durum, ne kadar büyük bir depresyon hissi. Boş, artık hayata dair hiçbir ümidinizin olmadığı, neredeyse sahip olduğunuz yegane şeyi kaybetmişçesine boşluğa düşmemiz, düşmesi insanın sevdiğiyle olan ilişkisinin kopması. Bir anne açısından bu yavrusu için söz konusu ve Cenab-ı Hak bunu böyle anlattı. Musa'nın annesi Musa'yı kutuya bırakıp suya bıraktığında içini bomboş hissetti. Ve asbaha fuadu ummi Musa fariga. İn kâdet letubdi bihi. Neredeyse durumunu açık edecekti. Yani etrafındakilere bağıracak, ben çocuğumu suya bıraktım, yetişin kurtaralım diyecekti. Neredeyse bu noktaya gelecekti. Yani o boşluk hissinin ona verdiği e, sıkıntıyla Cenab-ı Hak dedi ki اِنْ كَادَتْ لَتُبْدِي بِهِ لَوْلَا أَنْ رَبَطْنَا عَلَى قَلْبِهَا.
لِتَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Biz onun kalbini rapt ettik. Yani rapt etmedi, rapt etmeseydik, rapt etme bağlama demek. Rapt etmeseydik çocuğumu suya bıraktım diye çok yanlış bir şey yapacaktı. Allah Azze ve Celle kalbini rapt etti. Şu, bunu, şu, buradan şunu görüyoruz. Daha Musa'nın annesinden başlayan bir imtihan. Kul eğer adım atarsa, yani birinci adımı atarsa Cenab-ı Hakk'a güvenerek, birinci adım sonrası başına gelen sıkıntıda da bu kez Allah Azze ve Celle onu korur. Onun sıkıntısında, onun çözülecek, çözüldü çözülecekmişçesine zorlandığı yerde de bu kez Allah Azze ve Celle onun çözülmesine fırsat vermez. İşte onun kalbini orada rapt etti. Nitekim Hazreti Peygamber zamanında Uhud'da, Uhud'a giderken onunla birlikte yola çıkmış bazıları Yahudilerin anlatımlarına uyarak ordudan ayrılacak oldular. اِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا. Sizden iki grup ayrılacaktı neredeyse dedi Cenab-ı Hak. Ama وَاللّٰهُ وَلِيُّهُمَا. Allah onların dostudur deyip Cenab-ı Hak onların da kalplerini rapt etti ve ayrılmalarına müsaade etmedi. Demek ki kul sıkıntı öncesi Cenab-ı Hakk'a yalvarır, yakarır, zorluk zamanı kendisini korumasını, muhafaza etmesini dilerse, sıkıntı zorluk zamanında da Allah Azze ve Celle onu destekler, teyit eder. Tıpkı Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın öncesinde dua edip kadınla baş başa kaldığında Cenab-ı Hakk'ın onu destekleyip koruması gibi. Bu öncesindeki Cenab-ı Hakk'a sığınmanın sonrasına yatırım olarak, yatırıma bakan yüzü. Dolayısıyla emre itaat edip bırakınca, güven gösterince Allah Azze ve Celle onun gösterdiği bu güveni hemen sonrasında yaşadığı bunalımda boşa çıkmasına müsaade etmedi. Kalbini rapt etti. Rapt edince o sıkıntı, o boşluk hissi, o e, çözülmüşlük ortadan kalktı, iyi hissetmeye başladı. Zaten bütün olay iyi hissetmemize bağlı. Kendimizi iyi hissettiğimizde zengin olalım, fakir olalım, iyi durumda, kötü durumda, önemli olan iyi, kendimizi iyi hissetmemiz. Allah Azze ve Celle فَرَبَطْنَا عَلَى وَرَبَطْنَا kalbini rapt et. لَوْلَا أَنْ رَبَطْنَا عَلَى قَلْبِهَا dedi. Peki suyu geçirdi Cenab-ı Hak. Hazreti Musa'yı tam da düşmanın yerine getirdi. Tam da düşmanın merkezine getirdi. Askerlerinden herhangi birinin bile yakaladıklarında katlettikleri çocuklardan herhangi biri bu ve Firavun'un sarayının girişinde bulundu. Ne yapılır? Hemen katledilir. Ama Cenab-ı Hak yıllar sonra Tur Dağı'nda Hazreti Musa'ya anlatırken oradan gidiyoruz. Dedi ki katletmene müsaade etmedim. Yani nasıl? وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي.
Kendimden senin üzerine bir muhabbet koydum, bir muhabbet bıraktım. وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي. Yani Allah Azze ve Celle onu öyle sevimli, öyle tatlı, öyle hoş kılmış ki o esnada onu ifade ederken sana kendimden bir muhabbet bıraktım diyor. Böylece anlıyoruz ki muhabbetin kaynağı kimdir? Allah Azze ve Celle'nin kendisidir. Bir kimsenin sevimli olması, hoş olması, güzel görünmesi, çekici, sempatik, bu Cenab-ı Hakk'ın koyduğu, indirdiği bu dünyadayken sınav maksadıyla onu da bir sınav aracı ediyor Allah Azze ve Celle. Birine şöyle koyuyor, ötekine fazla koyuyor, berikine fazla. Bunun bir görünen şekli var, bir de vud var. Özde Allah Azze ve Celle'nin koyduğu sevgi seyec'alu lehumur rahmanu vudda diye. Ama ayetten öğrendiğimiz bunun kaynağının Allah Azze ve Celle olduğu. Dolayısıyla sevgiyi en çok e, hak eden, müminlerin de en çok sevdikleri ve sevginin hiçbir şeyle karşılaştırılamayacak olduğu alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle. O yüzden müminleri Cenab-ı Hak anlatırken وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ, İman edenler, onlar en çok Allah'ı severler. Onların Allah'a sevgileri kafirlerin dünyaya ve dünyalıklara sevgileriyle karşılaştırılamaz. Çünkü onlar sevginin, muhabbetin kaynağını akletmiş, bilmiş ve kalpleriyle ona yönelmiş kimselerdir. İlla men atallaha bikalbin selim. Aradaki ayrıntıda muhabbeti de Cenab-ı Hak, muhabbetin kaynağının da kendisi olduğunu ifade etti. وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ, ya Musa sana, seni koruduk nasıl? Üzerine bir muhabbet iliştirdik. وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي وَلِتُصْنَعَ عَلَى عَيْنِي. Böylece sen onlar tarafından ilgi gördün. Yani o kadar ki bir başka sahnede Cenab-ı Hak anlatıyor. Firavun'un kadınına cariyeler getirdiler bu kutuyu, çocuğu. Bakınca daha çocuğa, kendi çocukları da vardı üstelik, görür görmez dedi ki قُرَّةُ عَيْنٍ لِي وَلَكَ لَا تَقْتُلُوهُ عَسَى أَنْ يَنْفَعَنَا اَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا. Görür görmez dedi ki ah ne göz aydınlığı, senin de benim de göz aydınlığımız olsun bu çocuk. Ne olur onu katletmeyin. Demek ki katledilmesi normal bir şeydi ve katledilmek üzereydi ki kadın katledilmesini engelledi. Biz bir çocuğu konuşuyoruz, Annesinin kucağında bebeyken bile katledilmek üzereydi ve bir suyun üzerinde su gibi, değil mi, düşse boğulur, kutunun içerisinde aktarıldığı ve bu bahsettiğimiz kişi tarihte, insanlık tarihinde ki en önemli şahsiyetlerden bir tanesi. Allah Azze ve Celle "Vallahu galibun ala emrihi." O bir şey yapmaya murad etti mi kimse onu engelleyemez. Yusuf'u kardeşleri yok etmek istediler. Allah Azze ve Celle onu oradan ta Mısır'a getirdi. Mısır'da onu aziz eyledi, devlet yöneticisi. Sonra kardeşlerini önüne getirip onlara dedirtti ki "Tallahi lekad âtharakallahu aleyna." Allah seni bize üstün tutmuş. Ve orada Cenab-ı Hak dedi ki "Vallahu galibun ala emrihi." Allah yapmak istediği şeye galiptir. Kimi hangi sınav güzergahında yaşatacaksa, kime ne verip ne alacaksa, ki bazımıza az, bazımıza çok, bazımıza renkli, bazımıza farklı, bir sürü bir dünya şey ile bizleri sınıyor. Ama her birimize eşit bir fırsat açmış ve verdikleri üzerinden sınadığında sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizde hepimiz peygamberler, sıddıklar, şehitler aynı yere yolcu oluyoruz. فَاُولَٰئِكَ مَعَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Cenab-ı Hak dedi ki Allah'a Resulüne itaat eden kim olursa olsun onlar peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, nebilerle aynı sonuca ulaşacak. Hatta onlarla arkadaş olacaklar. وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Dolayısıyla bize gelen bu ibret, bu anlatılan şey bizim de bu sınavın bir paydaşı olmamızdan kaynaklanıyor. Yani biz de bir Musa'yız bu hayatın içerisinde. Allah Azze ve Celle namına hakkı müdafaa edecek, hakkı savunacak, Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluklarına sahip çıkacak ve bu uğurda hayatını yaşayacak kimseler olarak.